Herkese merhabalar, umarım iyisinizdir. Ben Fatma. Bugün sizleri Uluslararası Akaf Uygulama Tasarım firmasının bir başka ürünüyle tanıştırmak istiyorum. TRIVIA uygulamaları ve soru cevap oyunları. Oyun kurgu uygulamaları dünyada çok popüler hale geldi ve Hadi uygulaması Türkiye'de çok popüler oldu. Hadi uygulaması 15 milyondan fazla kullanıcıya sahip ve Türkiye'deki en popüler uygulamalardan biri. QuizUp ve HQ uygulamaları dünyada çok iyi bilinmektedir ve Akaf firması daha önce her iki uygulama için de benzer yazılımlar üretmiştir ve sıfırdan 100'e kadar Akaf'taki tüm uygulamalar analiz edip geliştirdiği için ihtiyacınız olan herhangi bir model özelleştirebilmektedir. Bu alandaki en zorlu konulardan biri canlı yayındır. Akaf 800 bin gerçek kullanıcıya kadar canlı akış deneyimi yaşadı. Ayrıca Akaf demo yazılımında 2 oyunculu ve 4 oyunculu canlı oyun modelleri mevcuttur. Bu projelerin temel kodlanması Node.js ve uygulamalara native olarak yazılmıştır. Hadi ve Quiz ile tamamen aynı yöntem. Akaf uluslararası firması her türlü oyun kurgu ve Unity oyun uygulamalarını hayata geçirmeye hazırdır. Daha fazla bilgi için aşağıdaki metne dikkat edin. Umarım sizin için verimli olmuştur. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için.